Aleyküm arkadaşlar, selamun aleyküm. Arkadaşlar Yami geldi, bu sunucu patlatamaz. Bak arkadaşlar, bundan sonrası patlatamayan Vedit. Kendisi sadece oda yapmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bekle arkadaşlar, en aşağı inelim. Register chat falan gözüküyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Register chat falan gözüküyor. <laughs> Velet 2020 çıktı arkadaşlar. Size de şunu gösterelim. Arkadaşlar iyi bekle. Rollere bakalım. Rol. Bakın gibi roller duruyor arkadaşlar. Tek bunlar yine span yapmış. Rollere elleyememiş arkadaşlar. Namık Der, Samet her daim bir numaradır. Rollerde span yapmış. Bak 3 tane span yapmış arkadaşlar. Bu benim botum zaten. <laughs> Ya bak. 2020 mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları çıkarttı. Bu da geldi. XN'nin botu benim zaten. Onu banladım onu. Bu benim.